Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Borsa İstanbul'umuzun ve SASA, miatek, Tüpraş, Astor'un yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayız. Dün bir çalışma yapamadık. Bugün bunu telafi edelim. Allah'tan piyasanın kötü olduğu gün uyarılarımızı yapmıştık. Katılı özel analizimizde gelmeden önce gruplardan konuştuk. Bunu da belirtmiş olalım. Bu videoyu beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Çok böyle zor şartlarda da video çektiğimiz oluyor. Bugün de aslında piyasa açısından bence kritik bir gündü. Bir çekiç mumu çıkarttığımızı görüyoruz. Özellikle temas noktalarına baktığımız zaman da Ichimoku bulutu gibi trend göstergelerinden geri dönüş almak kıymetli. Ee, şu an için ben neyi takip ederim? Şu gap'in kapanması önemli. Bu gap kapanırken zaten e, momentum ve trend ortalamaların da üstünde bir kapanış gerçekleşecek. Bu kapanış durumlarıyla beraber tekrardan bir güç kazanımı. Akabinde bir faiz indirim sürecimiz var. Bu hafta P P K toplantımız. O toplantının da e, pozitif etkisinin e, endeks ve hisseler üzerine yansımasını, akabinde de dava süreçlerini takip edeceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden hala e, negatif tarafta yer almıyorum Borsa İstanbul'umuz için. Peki hisseler açısından da aynı şeyi söyleyebilir miyiz? E, şimdi Telegram gruplarımızda dün çalışma yapamadık ancak Telegram grubumuzda sabah seans açılmadan e, kritiklerimizi yaptık. E, grubumuzun linki zaten aşağıda, ücretsiz bir şekilde de gelebilirsiniz. üç doksan desteğimiz vardı. Son çare bura diyorduk. Yani buralardan bir geri dönüş tam temasla beraber aldığı evet gözüküyor. Ancak yukarıya çıkışlarda bir e, kısa vadeli periyotlara da bakalım. Negatif trendlerde olduğumuz için buraları aşamıyoruz. Her temas noktasından sonra aşağıya bir iniş var. Aşağıya bir iniş var. Burayı şöyle momentumla kırmak lazım. Akabinde de e, majör taraftaki direnç noktalarını inceleyeceğiz. O yüzden şöyle dört sıfır bir, dört lira seviyeleri üstüne bir çıkış görebilirsek SASA tarafında dört sıfır yedi akabinde dört on sekize doğru hareketlenmelerin gerçekleşmesi içten bile değil. Ee, biz zaten stopu hep dört yetmiş yedilerde, dört yetmiş sekizlerde konuştuk ve çalıştırdık. O yüzden bu noktada aslında birazcık daha Sasa'yı ben kendi adıma konuşayım, rahat inceliyorum. Biz teknik disiplini elden bırakmadığımız sürece, Borsa İstanbul'da her zaman oyunda kaldığımız sürece fırsatları değerlendirebiliriz. Bunu işte katıl grubumuzda da görüyoruz.
E, al-sat hisselerinde de güzel çalışmalarımız var. Sasa tarafında da arkadaşlar e, oyunda kalmak önemli. Yani Sasa için değil, her hisse için bu geçerli. E, oyunda kalabilmek yani. Asıl mesele bu. E, şimdi burada stop çalıştırmadıysak ne oluyor? Baktığımız zaman da yüzde on sekiz zararda oluyoruz. Ne oluyor? yüzde on sekiz olunca da insanın eli sata gitmiyor. Çünkü o yüzde on sekizi çıkarmak için farklı yerlerden daha fazla kar yapmak lazım. İşte farklı yerlere geçince oradan da bir zarar ettiğimiz zaman da ne oluyor? yüzde on sekizin üstünde yüzde on daha zarar, yüzde yirmi sekizlik bir portföy erimesini geri kazanmak için yüzde otuz beşin üstünde bir kar elde etmek gerekiyor. Gibi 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 işte portföy eriten sistematik durum bu. O yüzden fiyat eşittir para. Biz fiyatı takip ediyoruz. Fiyat bize ne diyorsa onu tatbik ediyoruz. Bu anlamda da tekrar alım yeri bana göre de dört sıfır yedi ve üstündeki kapanışlardır. Bunu da belirtmiş olayım. Şu anda çok ciddi bir destek noktasında olsa da ben momentum artışını görmek istiyorum. Çünkü ikidir yukarıya gitmek istiyor. ikidir yukarıdan da geri dönüyor. E, bunu bu anlamda Sasa'da takip ediyor olacağız. Miatek. Miatek'te de aynı şekilde direnç hareketlerinde sağlam durduğunu söyledik. Aslında bakarsak bugünkü şu sıfır seksen beşlik satış dalgası e, çok böyle e, son dakikada gelen bir satış dalgasıydı. O yüzden e, yarını bir görmek lazım. Yani kademeleri boş gören birkaç satış dalgasıyla bu kademe inişi olmuş olabilir. E, görüyoruz çünkü hacimler düşük. Şöyle bir beş yüz lot, dört yüz lotluk satışlar kademeleri indirebiliyor. O yüzden burayı bir takip edelim. Benim buradaki stop zaten kırk on ikiydi ancak yirmi bir günlüğe çekebiliriz. kırk seksen beş seviyesi Miatek için stop. Potansiyel direnç hareketleri de kırk üç yetmiş altıya kadar sürebilir. Üçüncü hissemiz Astor. dörtte de Tüpraş'a bakarız. Astor tarafında da özellikle bu noktada stopumuzun çalışmaması beni memnun etti. Stop seviyemiz yüz dokuz nokta dört seviyesiydi biliyorsunuz. Sağlam kaldı. Bugün de yükseliş durumları çekiç mumuyla geldi. Bu noktada hareket devamını bekleyebiliriz. Katılda da zaten şu yüzde beşlik yükselişi değerlendirmiştik. Astor tarafında yeniden bir direnç hareketi yüz on sekiz nokta üç seviyesine doğru gerçekleşebilir. Momentum güzel, mum formasyonu güzel. Endeks tarafında da bir sıkıntı olmazsa tekrardan bir direnç hareketiyle yüz on sekiz buçuk bize gösterilebilir. Bu anlamda takip ediyoruz. yüz dokuz nokta dört seviyemizde destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak Tüpraş'ta da aynı çekiç mumunun olduğunu görüyoruz. Bakın dün de direnç hareketleri ne kadar stabil çalışıyor. Tam temas noktaları. Stop burada da çalışmadı. Çok güzel. yüz altmış beş altın üstünde kaldık. yüz yetmiş bir altı direncinden sonra bir satış baskısı gelmiş. Ancak bugünkü çekiş hareketiyle tekrardan bir yüz yetmiş bir nokta altı ve, e, onun üstündeki hareketleri gerçekleştirme potansiyelinin olduğunu teknik olarak söyleyebiliriz. Zaten baktığımız zaman da Tüpraş tarafında bir pozitif senaryonun gerçekleşmesi, e, bizim açımızdan yüz kırklardan beridir konuştuğumuz bir durumda. Şu Golden Cross'lar falan da işin içinde var. Şu, şurayı şöyle bir salınma hareketi yaptı. Çok stabil duruyor. Dediğim gibi bana göre hiçbir sıkıntı yok. Burayı takip edeceğiz. Stop çalışmadığı sürece ben Tüpraş'ta yönün sürekli yukarı, yukarı olduğunu düşünüyorum. Bunu da belirtmiş olalım. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. E, dediğim gibi Telegram grubumuza buyurun gelin. Orada da gün içi paylaşımlarımız var. Bunun dışında özellikle buraya kadar izleyen arkadaşlar bir beğeni atarsa çok mutlu olurum. Bunun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.